Bu aile meselesi değil Haşmet. Tahsin masamızda oturuyor. Do. Zeki ile yapmış olduğu ittifak bizim silahlarımızın örgütlerin eline geçmesine sebep oldu. Bu durumu düzeltmemiz lazım.
Nasıl düzelteceğiz Ünal Bey? Tahsin'i Altan'a mı vereceğiz?
Olabilir. Bence iyi fikir. Bunu yapmakla hem ortalığı yumuşatmış oluruz, hem biz içimizdeki pislikleri temizliyoruz. Siz de Zeki gibileri yok edin mesajı olur.
Eğer bunu yaparsanız Façalılara çizik atmış olursunuz. Ben de bunu şahsi algılarım. İşte o zaman bir daha sizinle bir araya gelmem. Diyeceğim o.
Sanki seni aldatmışız gibi tavır yapma Haşmet. Ortada bir ihanet var. Ünal Bey de bu durumu nasıl lehimize çevirebiliriz diye bir çözüm bulmaya çalışıyor.
Benim amacım Façalı ailesine zarar vermek değil. Tam aksi Façalı ailesinin bu ihanetin içerisinde olmadığını Altan Bey'e göstermek.
Ünal Bey, biz Altan'a kendimizi ispat etmek zorunda falan değiliz. Ondan hasmımızı istedik. O da bize silahlarınız orada burada yaptı. Hiç kusura bakma. İşlerine geldi mi bir adamı bulmak iki dakika. İşlerine gelmedi mi siz bulup getirin. Biz hiç kimsenin emrinde değiliz.
Siz şimdi içeride Tahsin'e eziyet ediyorsunuz da ben yine söylüyorum. Tahsin başından beri Zeki'nin yanında olmuş olamaz. Belli ki bir şekilde Zeki'nin tuzağına düştü. O yüzden Tahsin'i öldürmektense ondan faydalanmak daha akıllıca olur.
Rafet, olur da tuzağa düşersem beni öldürmeyin, benden faydalanın der gibi şimdiden kendine yer yapmaya çalışma.
Ya hele şimdi girmeyin birbirinize dayı. Abu Zeki'nin hiçbir şey yapamazsa yaptı işte bu durum. Bizim birlik olmamız lazım. Bak bu kadar adam ölümden döndü ya.
Evet. Ben de bunu görüşmek istiyordum. Bu yapmış olduğunuz başarısız operasyonlar sizi küçültmekten başka bir işe yaramıyor. Bu konuyu kontrol altına alırsan Hızır, Altan'la daha az görüşmek durumunda kalırım.
E, görüşme. Amirin mi o senin?
Benim amirim yok Hızır. Ama senin amirin var. O da benim. Dediklerimi dikkate alırsan sevinirim.
Peki amirim. İçerideki Tahsin'i öldürmemize izin var mı? Yoksa Tahsin'in Altan'a teslimi için iki kişi olarak el kaldırmak ister misin?
Gebertin gitsin. Bana ne? Rafet, geliyor musun?
Geleyim Ünal Bey.
Sizi uğurlayayım Ünal Bey.
Gel Hızır Ali, gel. Çok şükür ki sen ve Alparslan farklısınız.
Kimden farklıyız Ünal Bey?
Babanla amcandan.
Ünal Bey kötü bir şey mi oldu?
Babamla amcanın olduğu yerde iyi bir şey olabilir mi Hızır Ali? Hı?
Öldü mü reis?
Siz içeriye girin bekleyin, ayılınca haber edersiniz.
Biz mi ayıltalım, kendinin ayılmasını mı bekleyelim?
Ne fark eder enişte?
Nasıl ne fark eder İlyas'ım? Birinde bizim müdahalemiz var, diğerinde bir bekleyiş var.
Bekleyin enişte. Biz içeride bir konuşalım. Duruma göre haberdar ederiz.
Eyvallah.
Nasıl becerdiniz?
Reis istersen geçmiş olsun de konuyu kapatalım.
Ya kapatmasına kapatalım da çoktan merak ediyoruz yani.
Evet, çok merak ediyoruz. Hatta devletin en üst mertebeleri de merak etmiş. Ünal'ı yollamışlar. Bu kadar adam tek bir mermi atmadan Zeki'nin karşısına sevilhane bardağı gibi nasıl dizildi diye.
Eğer konu kapanacaksa ben anlatabilirim.
Anlat Behzat.
Yok. Ben ayrıntılarıyla dinlemek istiyorum.
Buyur reis. Buyur reis. Gerizekalı.
Karışma Boran. Hiç kimseyi aşağılamak için istemiyorum. Kendimi geliştirmek için dinlemek istiyorum. Ayrıntılarıyla. Olduğu gibi anlat bana.
Derhal anlatayım. Oturabilir miyim reis?
Otur.
Hadise aynen şöyle cereyan etti reis. İki araba arka arkaya orman yoluna girdik. Meğerse yol taşlar, engebeler ve virajlarla doluymuş. Evet, takdir edersiniz ki daha önce kullanmadığımız bir güzergahtı burası.
Tamam, o kadarını tahmin edebiliyoruz Tekin. Ondan sonrasını anlat. Tek bir kurşun sıkmadan nasıl yakalandınız o kadar adam? O kısmını anlat.
Ben de tam o noktaya geliyordum reisim. Öndeki arabada Boran babamlar gidiyor. Biz de arkadaki araçta takipteyiz tabii ki. Birden pat diye bir ses duyduk. Biz hemen tabii arabanın içerisinde ellerimiz belimizde ne oluyor derken bir baktık ki Boran babamların aracının lastikleri patlamış. Söz konusu olay dar bir yokuşta gerçekleştiği için bizler el frenlerini çekip araçlarımızdan indik. En azından aracı ileride geniş bir noktaya itelim derken işte herkes bir el attı. Hani çabucak Zeki'ye ulaşalım maksadıyla.
Yani şimdi siz hepiniz arabadan inip elleriniz havada arabayı iteklerken o lastiği Zeki'nin patlatmış olabileceğini düşünmediniz. O sırada sağdan soldan çıkan silahlı adamlar da sizi esir aldı, Zeki'nin karşısına götürdü. Öyle mi?
Vallahi aynen dediğin gibi reisim. Eksiği var, fazlası yok.
Eksiği var fazlası yokmuş mal değneği. Rezil ettin lan bizi.
La Hızır. Bana bak, fena fikir değilmiş ha. Yani biz de yakalansak biz de düşeriz. <laughs> Uşaklara fazla yüklenmemek lazım.
Yakalanan ekibe bak ekibe. Hırs yapmışlar, bilenmişler, gözlerini karartmışlar. Haber vermeden oraya gitmişler. Keklik gibi bir lastiği avlanmışlar.
Abi, iki arkadaşımızı kaybettik. Bu konuda biraz daha duyarlı davranırsak.
Yani bakın burada birbirimizi suçlayarak hiçbir yere varamayız. Adamlar amcamızın oğlunu ayartmış. Evimize gelmiş. Abimizin hayatına göz dikmiş. Bizi tuzağa düşürmüş. Bu adamlar bu kadar organize çalışırken biz burada habire birbirimizi eleştirip duruyoruz. Yani yapmamız gerekenleri ötelemekle elimize ne geçecek ben onu anlamıyorum.
Ne yapmamızı öneriyorsun Mesut?
Abi ibreti alem için elimize geçirdiğimizi indirelim. Şu sorgudan, sualden, törenden, merasimden vazgeçelim.
Oturun oturun, kalkmayın, geliyorum ben.
Nereye gidiyor bu?
Birazdan geleceğim dedi ya tipi.
Söyleyeceğim bir şey var mı Tahsin?
Özür dilerim reis.
Kabul ediyorum.
Sağ olasın. Hızır abi.
Dostlar sağ olsun. Artık sadece dostlar sağ olsun.